Hayallerine inan, gerçekleştir ve ötesine geç. Avon bu inanca dayanılarak David McConnell tarafından bin sekiz yüz seksen altı yılında Amerika'da kuruldu ve ilk temsilcisi missus Albee ile bu uzun yolculuk başladı. Kadınların güzellik, iyimserlik ve her şeyden önce kadınlar için çalıştığı Avon, bugün dünya üzerindeki altı milyonu aşkın temsilcisiyle saniyede dört ruj satan, meme kanseriyle mücadele eden ve kadınları güçlendiren güçlü ve kocaman bir aile. Bu ailenin ferdi olarak kariyer adımlarını attığın bugün sana birkaç ipucu vereceğiz. Yaklaş. Avon'da her kampanya yeni bir katalog. İlk olarak kataloğu inceleyip kendi ihtiyaçların doğrultusunda siparişini verebilirsin. Unutma, sattığın ürünleri senin de kullanıp bilmen ve sergilemen satışlarını artıracaktır. Sıra Avon tecrübesini yakınlarınla paylaşmakta. Aile, komşu, okul ve iş arkadaşların. Yapacağın şey çok basit. Kampanyalardan haberdar et, ürünleri denemelerini sağla ve kozmetik dünyasının keyfini onlarla birlikte çıkart. Bunun için dilersen istediğin mecra üzerinden online katalog gönderebilir, mobil uygulamayı kullanabilir ya da kendi online güzellik vitrinini oluşturup daha fazla müşteriye ulaşabilirsin. Basit kullanımları senin işini kolaylaştırmak ve satışlarını arttırmak için tasarlandı. Katalogların haricinde müşterilerine gerçek ürün deneyimi yaşatmak için yardımcı malzemeleri ve numuneleri de kullanabilirsin. Geriye siparişlerini alıp bekletmeden bize ulaştırmak kalıyor. Biz de iki iş günü içerisinde kargonu kapına gönderiyoruz. Teslim aldıktan sonra müşterilerini bekletmeden ürünlerini teslim edip yeni katalog ve birkaç tavsiye vermeyi de unutma. Temsilcilik deneyimi işte bu kadar basit ve keyifli. Avon Real Experience ile sen de bu keyfi dilediğince yaşayabilir ya da bir adım öteye taşıyıp satış lideri olarak ekibini kurup hem daha çok kazanç hem de iyi bir kariyer elde edebilirsin. Burası Avon. Kariyer, kazanç ve iş deneyimi edineceğin bu kocaman dünyaya hoş geldin.